Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kılıç ve para ağacından bahsetmek istiyorum. Kılıç çiçeği böyle yaprak şeklinde büyüyen bir çiçektir. Dal kol atmaz. Sadece yaprak şeklinde dibinden sürgün vererek çoğalan bir çiçektir. Bunun da beyaz çiçekleri oluyor. Belirli bir büyüklüğe geldikten sonra toprak seçimi yok arkadaşlar. Sadece bahçe toprağı da koyabilirsiniz. Torfla karışık bahçe toprağı ya da sade bahçe toprağı da yeterli olacaktır bu çiçeğimizin büyümesinde. İhtiyacı oldukça su verirseniz bir de aydınlık ortamı seviyor bu çiçek. Böyle yaprakları da gayet hoş, böyle alacalı, açık yeşil, koyu yeşil bir yapıda. Gayet de hoş ve güzel görünüyor. Bu şekilde çoğala çoğala saksının içini de dolduruyor. Bakın böyle alttan büyüdü, yapraklar büyüdü. Bakın aradan yeni yaprak da vermiş. Bu şekilde çoğalıyor. Para ağacına gelirsek arkadaşlar, para ağacı da böyle bonsai büyüyen bir ağaç çeşidi, çiçek çeşidi daha doğrusu. Böyle yeşil yapraklara sahip, beş yapraktan oluşan, tek yaprağı beş parça yapraktan oluşuyor. Boyu aşağı yukarı bir ya da bir buçuk metreyi geçebiliyor ya da hatta daha fazla da olabiliyormuş. Aydınlık ortamı seven bu ağacımızda bakın bu şekilde ince dallar halinde büyüyer, büyürken birbirine dolanarak böyle bonsai yapıya sahip oluyorlar. Bu çiçeğimiz de çiçek açabiliyor. Hatta geceleri açıyormuş bu çiçeğimiz de çiçeğini. Hoş kokulu, gayet güzel beyaz çiçekleri olan bir salon çiçeğidir bu da. Bunun da toprağı normal toprak. Bahçe toprağı ve torfla karışık normal bir toprak. Bu çiçeğimizin kocaman yapraklarını alırsanız taze yapraklar uç kısımlarından tekrar gelecektir. Bu şekilde boyu uzayarak gidiyor. Böyle.
Hatta yeri biraz daha güneş alırsa, şimdi biraz az güneş alan aydınlık yerde ama güneşini azaldığı için yaprakları biraz daha cılız. Ama biraz daha güneş alan yerde olsa daha iri yapraklara sahip olacaktır. Bunların yapraklarını da suyla yıkayabilirsiniz. Ayrıca limonla da temizleyebilirsiniz. Yaprak görünümleri hem parlak hem daha güzel görünecektir limonla temizlediğiniz zaman. Böyle tür çiçeklerde sularken yapraklarını yıkamakta faydalı olur arkadaşlar. Çünkü herhangi bir bitlenmeye ya da böceklenmeye engel olur. Bu şekilde salon çiçeklerimiz de böyle arkadaşlar. Bir rivayete göre bu kılıç çiçeğinin boyu bir metreyi geçtikten sonra, hatta çiçek açtığı zaman bir ev sahibi olunacağını söylüyorlar. Ne kadar doğru onu ben bilemiyorum. Böyle para ağacı da bulunduğu eve şans ve bereket getirdiğine inanılıyor. Bunun da böyle bir özelliği var arkadaşlar. Kolay büyüyen bir çiçek olduğu için ikisi de aydınlık ve hafif güneşli ortamı sevdikleri için salonunuzda gayet güzel ve rahat bakabileceğiniz hoş çiçeklerden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.